Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gece pazarını kuzenime açtıracağım. Onu arayacağım ve açtıracağım. Daha gece pazarına tıklamamıştım ki. İyi. Fena değil, fena değil, fena değil. Salih abi arayayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Alo.
Ha, söyle.
Kuzen videodayım.
Eyvallah.
Gece pazarını sana açtıracağım.
Tamam, sağdan 2.
Sağdan 2. İlki o, tamam. Renkleri söyleseydim öyle. Neyse tamam.
Soldan 3.
Tamam.
Soldan 2.
Tamam.
Sağdan 1.
<laughs> Tamam.
Sağdan 3.
Tamam. Bu ne oğlum?
Soldan 2.
Soldan 2 seçtin.
Soldan 1 mi kaldı?
Evet.
Tamam, soldan 1.
Kanka çıkaracağın şeyleri kapat. Bu kim oğlum? Kayma. Bu kim ya? Oğlum ben hala hastayım ya. İyileşemiyorum Çeto ya. Benim gece pazarım niye bu kadar rezil geldi ya? Marketimde bu şekilde. <laughs> Ha. Su için bari. <coughs> Vallahi bu öksürük bana gına getirdi ya. Neyse. Çetocan bayağıdır böyle düzgün solo video çekmiyordum. Yine TR'de girmişiz ya. Şimdi şuraya bir tane smoke. Bak size Clove öğreteceğim. Buraya bir tane smoke düşüyorsun. Bir tane de şuraya düşüyorsun. Yukarıdan pikleyecek adam hiçbir türlü piklemiyor. Burada adam varmış, öldü. Dönüyorlar ha.
Kim dönüyor oğlum?
Burada ses var kanka. Adam dönüyordu. Oğlum derken. Kimseye güvenmeyin. City'de adam, City yukarıda.
Clove bir can.
Koru kanka ya, Spike sende.
Ananı s**tim acaba.
Bir can o, bir can.
Değil.
Lan nasıl ölmüyor ama? O gerçekten bir can.
Adam.
Aim'im var ya rezalet. En son ne zaman girdim hatırlamıyorum.
Ya bir git kankim oğlum.
Oğlum ben hala makineyim ya.
Canım yok.
Vandal alsana da.
Çok iyiyim ya.
Vandalımı alabilirim.
Düşünmem lazım, bekle. Al hadi.
Şey adının anlamı ne diyor oraya?
Benim orospu arkadaşım vardı kanka. Tamam mı?
Nick'in orospu'ysa büyük yaralırım burada bu arada.
Yok yok.
Kapıyı kırsana, kapıyı kır, kapıyı kır, flash atacağım.
Geç, geç. Kanka boş ver kapıyı. Şuraya bir gol at.
Aynen aynen.
Ya kanka.
Ya canavar Kemal. Yalnız Gekko'yu zıplayarak ne güzel vurdum, gördünüz mü lan? <laughs> Deneyin deneyin, böyle deneyin. Ana.
Yapacağım.
Ana. Gerçi kapıyı açmaz. Yanlış anlamasın karşı seyirci ama tam bir maymun gibi oynuyor kanka yani. Canavar Kemal, S2G Delibal, bu Delibal 8born, S2G de Barış G. Şuraya cross'u kalsana Sage.
OP bakıyor, OP bakıyor, tamam.
B tarafı herhalde ya o.
Ben niye vuramıyorum ya? Bu rezil eğimi görmeyin tamam mı? Bugünlük affola. Harbi diyorum bayağıdır girmiyorum Valorant. En son bir VS videosu attım. Onda da oyuna girmedim zaten.
Phantom var peki yanında.
O gün de videoyu çektim çıktım gittim. O yüzden affola.
Ne?
Gece pazarımı da yine aklıma geldi ya. Bir su içek. Bayağıdır solo video.
Smoke atıyor ya.
Bak bunu bir daha söylemiştim yine söyleyeyim de.
Oraya mı? Orayı bir kapat ha.
Bayağıdır solo video çekmiyorum. Bir solo video çekmeyi özledim.
Heaven tarafı var.
<laughs> Of ya. Deli mal ya. Ne istiyorsun benden?
İsterseniz C arkası bekleyin. Ben de B'den ulti çekeyim. Ne diyorsunuz?
Tamam yalancı.
Ya
<laughs>
Ne güldü oğlum? Komik bir şaka değildi ki ama.
B'den bir ulti çekeyim.
Pik atma. Ananı sen vuruyordum.
Oğlum 2 saniye önce pik atma dedin.
Kanka ama vuruyordum tam. Kafasını sıyırıyor.
Ha bu bahane şimdi bak. <laughs>
Oğlum ya yeter.
Ya anasını.
O pisi var.
Burada burada.
Keşke o pis olsa amına.
Helal lan. Kulov nerelisin oğlum?
Diyarbakır.
Vay amına.
Niye?
Bakırlıymış.
Merak ettim. Çek gel kanka.
Nereli olduğumu merak eden varsa da cevabı vermiş olayım.
Flash var Flash helal. Kırayım b'yi.
Bence hiç dokunma. Gelsenize yavaştan arkaya. Sol kutuya dikkat.
Sesleri salıyorum.
Biliyorum biliyorum. Sol yakında olduğunu biliyorum da işte Judge kanka. Gereksiz güçlü. Gereksiz bu kadar güçlü.
Gitme oraya gitme.
B'yi kırdı. Ben buraya oynamayak.
Lan nasıl ya?
Boş.
Buna vereyim.
Site var. Kaçıyor da.
Ya sağ altıma girdi.
Yakın sol yok.
Oğlum operatör çekmiş bu.
Şuraya atladım.
Burada biri de. Main geldi, main geldi oğlum, arka geldi.
Orada aşağıda.
Sen aptal bir orospu.
Volun üstünde, volun üstünde ellerini gördüm.
Tamam vur, tamam vur.
Volun üstünde, volun üstünde, volun üstünde. Vallahi volun üstünde lan adam.
Oğlum hani la?
Kanka adam gözükmüyor ama volun üstünde ellerini görüyorum ya.
Buraya geldi.
Arkalıyorum beyler, arkalıyorum, arkalıyorum, arkalıyorum.
Buradan pikle. Yok mu? Buradan nasıl geleceksin ki? Burada duvar var ya.
Ah. Chamber niye AFK kaldı lan?
Beni random sandı. XP50 Mau. Oğlum tepki verin lan.
<laughs> Amına kodum hastası. Tamam piklemeyin.
Chamber önümde dansöz gibi kıvırtıyor. Görmüyorum ki hiçbir şey.
Ya.
Tamam oğlum piklemeyin.
Ne oldu lan?
Gizlice bakmak yok.
Kanka benim 1000 MS'im var ya.
Yalancı.
La vallahi vallahi bak.
Şaka lan şaka, gördüm o. <laughs> La vallahi diyor ya, kıyamam. <laughs> 4 haftadır bırakmıyor ya.
Kazanmalıyız.
4 haftalık öksürük mü olur ya?
Glove senin sözün bu ha.
Efendim?
Bir şey yok kanki.
Kendi kendime konuşuyordum da kanka duymadım ya. Niye hiç sorgulamadılar lan kendi kendime konuşmamamı? Elim masum yamuldu.
Arkalıyorum beklesenize oğlum bir ölmeyin.
Anan korkak piklemeseydi, onlarca pikleyip vurmaya yönelseydi vurabilirdi.
Niye aşağı atladı oğlum o salak?
Bir tık korkak pikledi ya.
Alıştı abi.
Kanka ya.
Oğlum o adam oraya nasıl girdi?
Ya Phoenix sana C git diyorum kardeşim. Sen niye laf dinlemiyorsun?
Benimle ne alakası var?
Sen site'de oynar mısın kankam? Flash atıyor ya Gekko. Görürüz.
Yo, ben buraya smoke atıyorum kanka. Yat smoke. Amına.
Kanka.
Chat onu görmediniz. Korkudan yaptım onu, onu görmediniz. Şey yapmayın siz de chat ya.
Salak.
Drop çıkarma.
Dillendirmeyin. Vandal'ın. Vandal'ın. Uf yine konuşamıyorum.
Aa, arkası yok.
Slow.
Nasıl vuramıyorum ya? <laughs> Efendim.
Phoenix, Phoenix. Phoenix sana bekleyeceğim. Glove ağzını ederim. Kapat çeneni.
Kapa çeneni mi?
Sis atıyorum.
Diyor.
Ananın. Aa beyler.
Niye diyor TS değil de bir body?
Kanka kapasana çeneni.
Oradan.
Ağaç içinde bir tane. Oho! Pikle bir daha. Ama iki canı var kanka. Görüşürüz beyler. Chamber seni sevmedim. <laughs> Ne olur sevsin ama. Woo! Tekrardan yüceliyiz dostlar. İşte bu. Bir videoda her şey... Aa tekrar kazanıyormuşuz lan kalkanı. Ranklar bu şekilde hocam. Rezalet oynadık. Uzun zamandır girmiyorum. En son bunu ne zaman oynamışım? 11 Şubat. Bugün kaçı? 15 Şubat. 15 Şubat'tan önce ne zaman maç atmışım? 7 Şubat'ta atmışım. Bir tane. Gece pazarı bugün tekrar göstereyim. Gece pazarım bu şekildeydi. Bu kadar işte. Başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bir de abone olmayı falan unutmayın, tamam mı? Lazım bunlar agalar. Vallahi abone gelmiyor. Hiç kazanamıyoruz ya biz. Ünlü olmak mı lan? <laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapat amına.